I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could
Evet arkadaşlar, şimdi İllüzyon zindanına gireceğiz. Burada neler yaptığımızı hemen size göstermek istiyorum. Bunlar içeride 4 tane boss var. En son boss kestiğinizde size atabilecek olduğu malzemeler. Onayla diyorum. Devam et. Hemen giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an İllüzyon zindanının içerisindeyiz. Bu da benim birader. Gördüğünüz gibi içinden geçiyor riftlerin. Burada zaten takip etmeniz gereken görevleri söylüyor. 300 tane canavar öldür diyor. Şimdi hemen burada 300 tane canavarı öldüreceğiz. Kalkanımızı basalım. Bu zindan aynı zamanda bir de buz haritası şeklinde de çıkıyor. Tamamen şansınıza kalmış. Rastgele atıyor. O biraz daha kolay bundan. Buradaki canavarların canları çok yüksek. Tıklayabilirsem göstereceğim. 105K canı var mesela bunun. Bazı canavarların 250-300K canı doluyor. Ama o kadar uzun sürmüyor. Gene de çok zorlu bir zindan değil yani işin açığı. Hemen biletimize bakalım. Biletin sayısı bir tane eksilmiş. Dediğim gibi her giren karakter bir tane bilet kullanmak zorunda. Bu biletler de sadece bosslardan çıkıyor.
Şu an sadece canavar görevi olduğu için riftleri kapatıp kapatmamın hiçbir önemi yok. Sayı 300'ü görse yeter. Bir sonrakinde riftleri kapatmanız lazım. Bu riftlerden her riften %5 %5 hasar şeklinde verecek. Buradaki canavarların da birçoğu ölümsüz olduğu için bunlar çok lazım. Yani %25 %30 civarında olursa bir o kadar iyi olur. Gördüğünüz gibi geçti. Çatlakları kapat. Saldırı hasar bonusu %0 diyor. Şimdi kapatılan her bir rift için %5 %5 şeklinde yüklenecek. Rift'in biri kapandı. %5 verdi. Partide kim keserse kessin, onun kestiği rift de size artı olarak geri dönecektir. Şimdi benim birader de rift'i kapatsın, hemen zaten fark edeceksiniz. 105 seviyeli açtık. Bunu kesmeye devam ediyoruz. Toplamda 3 dakikamız var. Ne kadar yükselirse o kadar iyi tabii.
Evet, abim de Rift'i kapattı. %10'a yükseldi. Biz son saniyeler kaldığı zaman aynı Rift'e giriyoruz. %5 fazla vermiş oluyor. İyi oluyor. Çünkü canları çok fazla, tek başına kapatması da mesela. Benim birader bir tane daha Rift kapattı. %15 oldu. Şimdi dakikama bakıyorum, 1,5 dakika. 1,5 dakikada şunu beraber kapatırsak o kadar iyi olacak. Bunu alttan yazalım. YouTube selam var alın. Bu şekilde ekibiniz olduğu zaman, güvenebileceğiniz birileri olduğu zaman oyun çok çok keyifli. Tabi ilerlemesi de ona göre biraz daha kolay oluyor. Kitap basmasından, item yapmasından tutun. Tabi o benim zaten öz abim. Ona benim güvencim sonsuz. Sadece oyun konusunda değil. Oyun bizim için hiçbir şey. Hiçbir şey anlam ifade etmiyor yani. Sadece vakit geçirmek için. 18 saniye kaldı galiba. Kapatamayacağız. 15, 24. %20 almışız. O da güzel aslında. Fena değil. 18 tane kaldı. Evet, 6 saniye kaldı. Kapatamadık. Çok önemli değil. %20 de iyi. Yeterli. Buradaki bosslar ölümsüz olduğu için. Evet. Kapanmadı. Bitti. Zaten şimdi bosslar çıkmaya başlayacak. Evet, ilk boss'umuz çıktı.
Burada da görüyorsunuz İllüsyon yazıyor üstünde. Canavarlara karşı %20 hasar diyor. Yani canavar demek bütün moblara karşı, yaratık, eklem bacak, ölümsüz, insan, her şeye karşı %20 hasar veriyor. Bu tabii ki sadece bu zindan içerisinde, dışarı çıktığınızda bu geçerli olmuyor. Devam. İlk boss'umuz bitti. Hemen şuradan ikinci boss'umuza geçiyoruz. Bu karakter de Özkan abinin. Özkan abimizle Almanya'dan tanıştık. Gerçekten çok güvenilir ve iyi niyetli bir insan. Allah razı olsun kendisinden. Oyunun birçok şeyini bize kendisi öğretmiştir. Tabii beraber öğrendiğimiz de bir sürü şey var. O da bize çok şey öğretti. Eskiden Metin 2'yi çok oynamış. Oradan feyz alarak. Tabii bu oyunda bayağı farklılıklar var. Beraber öğrendiğimiz şeyleri de birbirimizle paylaşıyoruz. Bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Devam. Evet arkadaşlar. Diğer üçüncü boss'u şurada görüyorsunuz. Bunu bitirir bitirmez hemen ona geçeceğiz. Evet, hemen geçelim. Şurada bir boss daha var. Bu da son boss'umuz. Evet, boss ölmek üzere. Hadi bakalım yallah sen de cehenneme. Hemen şunu da diğer tarafa gönderelim. Sonra artı basmaya geçelim. Burada bile artı basması gerçekten çok zor. Yani en azından itemin seviyesi düşmüyor diye. Burada artı basmaya çalışıyoruz. Yoksa çok fazla kutsama gidiyor. Son boss'umuza da geldik. Hemen bunu da keselim. Son boss'umuz da düşmek üzere artık.
O da gitti. Hemen bakıyoruz neler atmış. Tabii herkese rastgele bir şeyler atıyor. Şimdi envanterimi gösteriyorum size. Bu itemi atıyor. Bunu bir saat içerisinde kullanmanız lazım. Katalizör olarak seçeceksiniz bunu. Hemen onu da göstereyim. Burada demircimiz var. İyileştir diyoruz. Artı basmak istediğimiz malzemeyi bu şekilde atıyoruz. Katalizörü buradan seçmeniz lazım. Bunu AFK olsun, olsun ya da olmasın bütün karakterlere atıyor. Ama malzemeyi ikişer tane istiyor. Gördüğünüz gibi her şeyi ikiye katlamış oluyor. Buradan artı basarak yükseltme yapacaksınız. Size İllüzyon Zindanı'nı anlatmaya çalıştım. Herkese teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi İllüzyon Zindanı'ndan çıkıyoruz. Size ne kadar süre istediğini de göstereceğim. Toplamda 1 saat 39 dakika diyor. 1 saat 39 dakika sonra söylediğim gibi 85 karakterlerin tamamını buraya sokabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.